Arkadaşlar, bugün granny revanp Mobil çıkmış. Deneyeyim dedim. İlk önce Google'a giriyoruz. Bu nasıl yüklenir? Şimdi Google'a giriyoruz. Granny revanp indir diyoruz. Sonra çıkıyor böyle, dede silah sıkıyor size doğru. Onun altlarına doğru indir basıyoruz. İndir var. İndirmek var. Ona basıyoruz. Sonra Granny 8 falan 2 falan diyor. Ona basıyoruz. İndiriyorsunuz. Yani böyle bir şey. Ben de oyunu indirdim. Hiç bitiremedim. Easy'de oynayacağım çünkü zor. Bu oyunda nasıl bir şeyler var? Şimdi Grandpa'yı ayarlayabiliyoruz. Mom Spider'ı açmayacağım. O çayı <laughs> yakalayabilir. Bitirmemiz daha zor olur. Müzikleri ayarladım. Granny 3 müziğini severim. Bu yılbaşı olsun mu diyor. Olsun dedim. Şimdi extra items ne? Tüm Granny oyunlarındaki silahlar olacak. Ve başlıyoruz. Çok güzel oldu ya. Ya Granny alacak iş mi ya? Hedef araba.
Where are you?
Şimdi Granny gelecek orayı, öldüreceğim onu ben. Geldi. Dede karını öldürdüm dede. Daha yeni mi geliyorsun? Şimdi dede I see you diyecek.
Bu oyunda Extreme'de oynarsanız dede her sesi duyabiliyor. Extreme'de oynamanızı tercih etmem. Ben daha çok şu böyle oynamayı seviyorum. Çok zor oluyor. Şu anda da güzel gidiyoruz. Bir iki tane araba parçasını bulduk diyeceğim de çok iyi gitmiyor muyuz? Verdi buradan da bir wrench. Dede. Gülme. Bir numara. Dedem. Allah.
I see you.
I see you. Ver şu silahı sen. Bateri. Kapıdan kaçmayacağım. Arabadan diyeceğim de. Bak. Buradan da padlock verse tadından yenmez. Oha! Çok iyi ilerliyoruz. Spark bulduk da burada. Speedrun yapar mıyız? İlk defa videoda bitirdim. Söyleyeyim. Hiçbir zaman bitiremedim. Bu oyun ya. Padlock mu verdin? Master'ı ne yapayım abi ya? İlk gereksiz eşyamızı bulduk. Arkadaşlar size o Extra Items'teki tabanca var. Onun mermisi. Oha! Tabancanın anahtarı. Yani örümceğin anahtarı, biliyorum ben bunu da. Tabanca da orada. Ne oluyor oğlum? Mesela. Şu. Ama bu neden çıkmıyor? Bakın. Bunda bak olmuyor galiba. Bay bay. Şunun mermisini almaya gideceğim.
Burası değil, burası değil. Koş koş. Buraya gelsin. Yere yattı. Dede babaanne öldü dede. Dede hala hiçbir şey umurunda değil. Gelsin. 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 Karın öldü hala sen gez. Olur mu böyle iş? Olmaz. Wrench'i de bulduk. Bak çok iyiyiz. Çok iyi. Çok iyi gidiyorum. Wrench'i de atalım. Sparak pulu da. Ne kaldı lan? He, Ege'ye kaldı. Sonra Padlock kaldı. İki malzeme kaldı lan. Ağlama anasını ya. İyi ki düşürdük seni de. Bir de Sparak pulluğu da takalım. Ha, bir de benzin kaldı. Şunları al. Tak. Sıkıldım. Araba parçasını tıkır tıkır buluyoruz. Şu Ege kaldı. Sonra onu pıtık pıtık yapacağız. Bu kalıyor sonra. Yok crank. Granny uyandı mı ki? Atalım da şöyle. Uyanmışa benziyor Granny'miz. Kitap da buradaymış. Enge'ye buradan çıkmadı. Kitabı al. Dede acaba tabanca bile kullanabiliyor mu? Dedişko aşko kuşko.
Şuraya hiç bakmadım. Düşür. Padlock. Dede şimdi gelir buraya. Of. Dede gel bak silahı al dede. Şimdi değil, şimdi değil. Gel. Dede, dede. I see you. Hey. Ne yapıyorsun? Ver şunu. Sinirlendirme beni. Adam akıllıdır yerinde. Şunu güzel bir yere saklayalım. Nereye saklayabiliriz? Dede buradan da silahını alamasın. Ayıptır. Günahtır. Ete hiç gerek yok beyler. Şunu açalım. İyi ilerliyorum. Sen düş bir. Daha inmek istemiyorum. Daha yapacak şeylerim var bu evde. Şu ne oluyor lan? Atalım. Onur. Küfür etmeyeyim diyorum. Köpek beni korkuttu ya. Kardeşim yap. Portakaldan mum olduğunu biliyor musunuz? Dün yaptık. Anneannemin işine yaradı bu bilgi. Padlock galiba tornavidayla açılan yerlerde çıkıyor. Çabuk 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 çabuk. Ne verdin lan? Çağıralım ikisini de şuraya. Yapacağız. Lan bir padlock kaldı lan. Bitirmeye az kaldı. Hiç ölmeden bitirir miyiz?
Yok lan, iki tane kaldı. Benzin bir patlak kaldı. Neyse şunları direkt pıtık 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 yapalım. Daha yeni geliyorlar. Lan nasıl? Güzel. Çık.
Where are you?
Benzin tepede. Dede ne diyorsun anasını ya? İçine cin kaçmış adam. Dede gitmez misin oraya doğru? Git hadi kanki.
Do you want to play hide and seek?
Vuramadım. Git hadi. Git, ben buna giremeyeceğim. Mermim yok zaten. Git bak. Git Grandpa.
Why do me and never see? Oh Diana, can you see?
Ne? Ne? What the f? Ne dedin? What dedin gülüm? Ne? Ne diyorsun? Abi çıldırırsın. Abi. Ver tekrar. Sıkma. Sıkma, ben sana sıkacağım şimdi. Aha diyordun ya. Gel gel, aha'yı göstereyim mi ben sana? Aha! Aman abi. Mal görmüş gibi ne diyor ya. Beş, bir, ananı. Bununla kimseyi vurmaya gerek kalmadı bununla. Şunu. Ananı sik. Malım yani. Ya şuraya dokununca da sıkıyormuş.
Pıçık çık, pıçık çık. Çok eğlenceli. Şimdi silahla da burayı da halledebiliriz silahla. Bakın şimdi. Görünmüyor ya, ben burayı ezberledim. Şu örümcek ağını yani bak kapandı. Bak. Mermimi boş harcattım. Pıçık pıçık yapıyor ya. Şu Granny ayısı şuraya bir atsa. Olmuyor oğlum bu. Bak şurada benzin var. Güzel. Evet, Granny senle mi uğraşacağım ya? Dede ne yapıyorsun da orada ya? Şimdi kanalizasyona ineceğiz. Bak Granny sana bakıyor dede.
I see you.
Sinirlendirme beni, ICU'na başlatma. Ha başlarım ha. Adam ol. Adam ol. Şapla attım mı görürsün böyle anasını. Ver. Anam anam anam. Lan ver şunu. Allah ne oluyor? Yuvarlana bir hal olmuş şurada ya. Şunu bitirsem videoda. Çok iyi ilerliyorum şu anda. Bak ben buradan ne çıkacağını herkes biliyor. Makas çıkacak. Makas hiçbir yerde çıkmadı çünkü. Şey kadar. Makas sayılır.
Benzin nerede olabilir? Benzin... Evet biliyorum ki ben. Biliyorum ki. Biliyorum. Bileyim. Bileyim sen ne yapan? Benzin yerini ben biliyorum galiba. Çok iyi de biliyorum. Nerede olduğunu söyleyeyim mi? Çatı katındaki o bölgede. Çekici bulsak oraya da gideceğiz. Her şey sıra sıra. Nerede? Bu arada buradaki örümceği kapattım. Burası çok korkunç oluyor gibi. Korkunç değil de yani. Beni öldürmesin diye. Bir numaralı kapıydı. Bak buradan fırlamıyor. Güzel yapmışlar oyunu. Ben bunu beğendim valla. Ya. Geldim arkadaşlar. Direkt hızlı bitirmem lazım şu oyunu. Hammer.
Böyle artık vermişim oğlum. Şimdi ne istiyor?
Çubuk mu verdim vere vere? Hile var, hile var, hile var. Şimdi biz sağ çatıya çıkacağız. Çatıda bir benzin gibi bir şey vardı. Chain cutter'ı alıp çıkmalıyım.
I see you.
Silah burada mı? Burada. Abi bu adam yemin ederim hile ya. Ya hile adam ya. Nasıl vurabildi o beni? Bilgisi olanlar var mı?
Ne oldu anne?
Abi çıldırayım diyorum ama çıldırtıyor bu oyun. Direkt mutfağa gidip şey almalıyım ya. Chain cutter var da. Koş mutfak mutfak. Onu da bil.
There you are.
Ya sık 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 abi, çıldıracağım. Sık ya, sık ya, sıkma tuşu ya. Sıka bas ya. Ya sıçtım sıvadım ya. Olacak iş mi ya? Son günde yapılacak bir şeymiş şu ya. He, Granny de uyandı. Ha. Granny. Emir bırak.
Başım ağrıyor benim de ya. Hikmet falan da hasta oluyor galiba.
Haydi haydi haydi.
I see you.
Dede. Dede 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 anasını. Son gün ya. Ya Hikmet ne yaptın? Batırdım ya. Hikmet ne yaptın ya? Bitiremeyeceğim kesin ya. Bir ihtimal bitirebilirim. O da bak bir ihtimal. Bir tanecik ihtimal. Debede değilsin değil mi dedi. Aferin dedi şuraya. Vere vere silah parçası mı veriyorsun? Değil mi? Sergiledim. Sıçtım.
Do you want to play hide and seek?
Hayır. Ne yapacaktım? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hiçbir şey demek istemiyorum. Görüşürüz, bay bay.